Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. İnşallah bu gayet dersimizde Şafii fıkhına dair en temel, en kısa ve öz kitap olan gayet dersimizde Salatul Havf diyeceğiz. Faslun ve salatul havfi ala thalathati adrubin. Yani korku namazı üç kısım üzeredir. Üç kısma ayrı. Yani üç çeşit korku namazı kılınır. Tabi korku namazı nedir? Bir savaş halinde kılınan vakit namazlarıdır yani. Dolayısıyla bu Peygamber Efendimiz bu korku namazın tabi aynı zamanda Nisa suresine geçtiği üzere de biz oradan isimlendiriyoruz. Dolayısıyla bu korku namazı üç vecihle, üç şekilde kılınır. Ahad ve birincisi en yekunel adu fi gayri cihetil kıble. Birinci çeşit, yani birinci kısım düşmanın kıble tarafında olmamasıdır. Kıble tarafından başka bir yönde olması. Mesela batıda olmasıdır, kuzeyde olmasıdır, ne bileyim işte doğuda olmasıdır. Dolayısıyla düşman kıble tarafında değil. O zaman ne yapacak? Feyufarrikuhumul imamu, imam yani komutan, devlet başkanı, yani o savaşı yöneten kimse bu askerlerini ayıracak, firkateyni iki gruba ayıracak. Firkaten bir grup takifu fi vecil adu, düşmanın karşısında duracaklar. Onlar savaşmaya, düşmanı artık püskürtmeye, düşmanı karşılamaya devam edecekler. Ve firkaten halfehu, bir grup da imamın arkasında namaza duracak. İmamın arkasında namaza duracak. Fayusalli bil firkati allati halfehu rak'aten. İmam arkasında duran o bir grup, birinci grupla beraber bir rekat namaz kılacak. Yani onlara bir rekat namaz kıldıracak. Sümme sonra tutimmu li nefsiha. Bunlar hemen imam ayağa kalktı, onlar hemen kalkıp ikinci rekatı kendi başlarına kılacaklar, selam verecekler. Ve tamdi ila vecil adu. Tabi imam ayakta bekleyecek ikinci grubu. Bu birinci grup ikinci rekatı kendi başlarına kılacaklar, selam verecekler. Hemen düşmanın karşısına geçecekler. O ilk grubun yerini alacaklar. Ve tati at-taifetul uhra. O diğer grup, yani ilk rekatta düşmanın karşısında duran grup gelecek. Feyusalli biha. İmam o ikinci grupla rekattan bir rekat daha kılacak. Ve tutimmu li nefsiha. Onlar bu sefer imam tahiyyatta bekleyecek. Onlar da bu sefer kalkacak, ikinci rekatı kendi başlarına tamamlayacaklar. İmama yetişecekler. Ve yusallimu biha, ve imam onlarla beraber selam verecek. Bu anlaşıldı abi. Bu şey.
Şimdi hocam ilk rekatı kıldılar beraber.
Evet.
Gittiler.
İkincisini kendilerini kılıp selam verecek.
İkinci imam ne yapıyor o arada?
İmam orada ayakta bekliyor. Yani kendi, evet, ikinci grubun gelmesini bekleyecek.
Ayakta onları bekliyor. İkinci grup geldi.
Geldi, onlarla beraber bir rekat daha kılırsa imam tahiyyatta bekliyor, selam vermiyor.
Beraber bir rekat kıldılar.
İkinci grup da hani bir rekat kılmış ya, kalkıp hemen kendi başlarına ikinci rekatı kılacaklar ve imama yetişecekler, tahiyyatlarını okuyacaklar. Tabi imam bunu artık düşünecek, bunu zannedecek ve bu şekilde onlar da tahiyyatını bitirdi ve imam selam verir.
Hocam cemaate yetişmiş olmuyorlar mı zaten?
Olsun, iki iki kılıyorlar işte. Hani kasrediyorlar ya namazları.
Tam ikinci grup da gelmedi mi zaten? İmam ayakta onları bekledi.
Ama bir rekat kıldılar.
Yetiştiler. Bir rekat kıldılar.
Tamam.
İmam selam versin. Onlar devam etsin bir rekatlarına.
Yok, korku namazında bu farklıdır. Bu böyle kılınır.
Normal gibi değil.
Bu normal gibi değil tabii. Çünkü savaş ortamıdır.
Yani bitirme de cemaatle bitirme olması lazım.
Cemaatle bitiriyor imam, evet. Yani selamını da ikinci grupla beraber veriyor.
Hmm. Hmm.
Evet. Bu birincisiydi. Düşman eğer kıble tarafında değilse. Ve thani ikincisi en yekune fi cihetil kıbleti. Bu sefer düşman tam karşıdadır. Tam kıble tarafına. Yani namaza duracağın şeydedir, cephededir. Yönünü vereceğin cephededir. O zaman ne yapacak imam? Feyasiffuhum el imamu saffayni. İmam onlar ise iki safa ayıracak. İki farklı gruba değil. İki saf. Diyelim ki mesela örneğin imam öndedir. Dört saf oldular. Onları dörde ayıracak. Örnek ya da iki safa ayıracak. Pardon, iki safa ayıracak.
Hı. Dört şey.
Yani mesela kaç artık duracaklar böyle. İki saf halinde duracaklar. Ne yapacaklar? Ve yuhrimu bihim. Hepsiyle beraber ihram niyetini getirip ihram tekbirini alacak. Hepsi beraber Allahu Ekber deyip namaza başlayacak. Hepsi beraber. Yani bütün o iki saf beraber. Feiza secede bütün ordu tabii.
Bütün ordu.
Yani savaşanlar.
Savaşan bir grup yok şimdi. Herkes namazdadır.
Yani artık savaşanlar diyelim. Herkes namazdadır. Ama düşman karşıdadır.
Biraz önceki gibi değil yani.
Tabii yok.
Savaşan bir takım yok.
Şimdi var savaşan var. Ama savaşanlar yani düşman kıble tarafındadır. Dolayısıyla namaza durduğunda hep beraber duracaklar namaza.
He, yo yo düşman zaten var. Şimdi Müslümanların içinde hani biraz önce bir grup savaşsın bir grup gelsin dedik ya.
Yani tabi savaştan kasıt karşılama, karşılarında durma.
Şimdi
Şimdi üçüncü veci tamamen savaşın içindedirler bu sefer. Çatışmanın içindedirler. Ölüm kalım savaşı var ya bu.
hani bir önceki grupta hocam hani bir grup çatışıyor, bir grup namaz kılıyordu ya, yer değiştirmeliydi.
He. Tamam. Çünkü o düşman kıble tarafında değildi.
Şimdi kıble tarafındadır.
Şimdi düşman kıble tarafında olduğu için sen zaten bir yere ayrılmana gerek yok. Düşman zaten kıble tarafındadır.
E,
Sen namaza durduğunda kıbleye döneceksin zaten.
savaşmıyorsun da.
Tam savaşmasan bile yani düşman senin orayı terk ettiğini bilmemesi gerekiyor. Orayı terk etmemen lazım. Şimdi komple sen orayı terk etsen ne olacak? Sana saldıracak. Ya da zayıf bir grup bıraksan sana saldıracak.
Yani namaz kıldığını görse de hocam <laughs> saldırmaz mı?
İşte bak şimdi nasıl kılıyorlar be. İşte yok, acele ediyorsun. Bir bak nasıl kılıyorlar.
<laughs>
Şimdi feiza secede, imam secdeye gitti. Mesela rukuya gittiler, kalktılar ayağa. İmam secdeye gitti. Secede ma'hu ahadus saffeyn. Bir saf ayakta kalıyor. Bir saf secdeye gidiyor. Diyor ki birinci saf onunla beraber secdeye gidiyor. İkinci saf ayakta duruyor. Onlar secdeye gitmiyor. Ve vakafa safful âkharu yahrusu. İkinci saf onları korumak için ayakta duruyor, secdeye gitmiyor.
Namazdadırlar.
Feiza rafa'u, bak feiza rafa'a, bu sefer birinci saf imamla beraber secdeye gitmiştiler ya.
Hmm.
Onlar ayağa kalktıkları zaman ikinci rekat için o zaman ne yapıyor? Fesecedu ve lahikuhu. İkinci saf bu sefer secdeye gidiyor ve kalkıp yine imama yetişiyorlar. Namazı böyle kılıyorlar. Yani hani şöyle diye mesela karşıdan düşman baktığı zaman, saldırmaya niyet ettiği zaman ayakta birilerinin durduğunu, onları koruduğunu görüyor yani.
Hmm. Hmm.
Ha, yoksa çünkü hep beraber secdeye gitseler, hep beraber öyle şey yapsalar, kapansalar ani bir saldırıyla karşı karşıya kalabilirler.
Hmm.
Bunu engellemek adına ikinci saf ayakta duruyor, birinci saf secdeye gidiyor.
Hmm.
Ayağa kalkınca bunlar secdeye gidiyor, tekrar onlara yetişiyor.
Anladım.
İkinci rekatta hakeza böyle ve sonra selam veriyorlar.
Hani namazdadırlar ama dışarıdan namazda oldukları belli olmuyor belki.
Evet. Ama tabii yani düşman Allah yani düşman saldırdığı zaman karşılık verebilsinler diye onlar ayakta duruyor, düşmanı gözetliyor ve bunları koruyorlar.
Namazdadırlar ama gözleri açıktır.
Evet. Yani. Ve thalithu, üçüncüsü, yani üçüncü kısım, en yekune fi şiddetil havfi, şiddetli korku ortamındadır savaş. Vel iltihamil harbi. İltiham yani o diyor ya etlerin birbirine temas etmesi yani. Yani artık böyle tabii o zaman hani şimdiki gibi yani silah, füze, uçak, tank, top falan mevzi savaşı yok. O dönem yani genelde böyle kılıçla, mızrakla insanlar iç içe girip ordular savaşıyor. Artık böyle öyle bir ortamda iç içe girmişler, savaşıyorlar. Böyle savaş kızışmış, namaz vakti geldi. O zaman nasıl kılacağım? O zaman cemaat tabii şart değil artık. فَيُصَلِّ كَيْفَ اَمْكَنَهُ. Yani nasıl imkan bulursa öyle namaz kılar Müslüman savaşçı, Müslüman mücahit. Yani yönü kıbleye durmuş önemli değil. Sırtı kıbleye dönmüş önemli değil. Yani kılıç sallayacak, aynı zamanda Fatiha'sını okuyacak. Oradan oraya koşacak aynı zamanda diyelim ki tabi bunları yapabilirse yapabilir. Yapamazsa ima edecek, niyet edecek yani ve bu şekilde hani namaz kaçmasın diye namazını kılacak. Racilen ayakta, ev rakiben deve ya da at sırtında, mustakbilel kıbleti kıbleye dönük, ev ve gayre mustakbilin la kıbleye dönük olmaksızın.
Hmm.
Yani nasıl iyiyim? Çünkü sırtını döne de tak düşmanı vuracak.
Yani değil mi? Beklerse şey yaparsa. Dolayısıyla o ortamda namaz kılacağı zaman hangi halette olduğuna bakmayacak. Namazını kılar. Niyetini getirip, tabi mümkünse kıbleye niyetini getirip namazına devam edecek.
Hmm.
Aynı zamanda savaşmaya da devam edecek. Bu şekilde üçüncü namaz şekli, korku namazının üçüncü şekli böyledir.
Hı hı. Hmm.
Dolayısıyla hani bu neyi ifade ediyor?
Hmm. Çok şey ifade ediyor hocam.
Namazın çok şey, namazın hiçbir şekilde terk edilemeyeceğini ifade ediyor.
Hmm.
Hatta bak cemaatle namazın bile terk edilemeyeceğini ifade ediyor.
Hmm.
Mesela İmam Ahmed bin Hanbel'e göre cemaatle namaz farzdır.
Allah.
Yani sen evinde yani cemaatle ile camiye gelmene gerek yok. Yani ailenle cemaatle kılman lazım o namazı.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla tabii bizim Şafii mezhebine göre de böyle zayıf görüşlerden biri odur. Hani farz diyenler var, farz-ı ayn diyenler var ama genel farz-ı kifaye diyenler var. Sünnet-i müekkede bizim temel görüşümüzdür Şafii mezhebinde.
Hmm.
Dolayısıyla bu neyi ifade ediyor? Bakın yani bırak namazın kendisini, cemaatle namazın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Hmm.
Dolayısıyla mümkünse cemaatle namazı terk etmemek ve namazı zaten hiç terk etmemek. Zaten rahmetli Allah rahmet eylesin. Biz gençliğimizde çok dinlerdik onu. Timurtaş Hoca diyordu yani ya deli olacaksın ya ölü olacaksın.
Hmm.
Namazı terk edebilmen için, yani namazın senden düşebilmesi, sakıt olabilmesi için ya deli olacaksın, aklın gidecek başından, ya ölü olacaksın, ruhun çıkacak bedeninden. Başka türlü namaz terk edilemez.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Rabbim bizi böyle bu anlamda daim namaz kılanlardan eylesin. Mesela İbrahim Aleyhisselam'ın İbrahim suresindeki bir duasıdır.
Amin.
Rabbi cealni
Mukime salatı
mukime salati ve min zurriyeti Rabbena ve tekabbel dua diye.
Hmm.
Ey Rabbim beni ve neslimi namazı daim kılanlardan eyle. Ey Rabbim namazı, ey Rabbimiz duamızı kabul eyle diye duası var. Dolayısıyla bizim de bu anlamda dua etmemiz ve buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hususen bizim bu zamanda hakikaten namaz konusunda gevşeklik had safhadadır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.